Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, iki gündür video çekemiyorum. İşlerimin yoğunluğundan dolayı eve geç geliyorum. Eve geç geldiğim zaman da bazı işlerim oluyor. O işleri halledeyim falan diyene kadar da saat on buçuk on bir oluyor. Sonra tabii on birden, on birden sonra video çekmek çok verimli olmuyor. Fırsat bulduğumuzda sizi böyle boş beleş videolarla onar dakikanızı çalmak haddim değil. Çünkü herkesin zamanı son derece kıymetli. Ve kısa bir süre içerisinde fikirlerimizi verip, fikirlerimizi paylaşıp öngörülerimizi size sunmaya çalışıyoruz. Bugün hafta sonu bazı arkadaşlar diyor ki kahve içmek, işte bazıları diyor ayıp falan diyor ama ben yok kahve, kendime bir Türk kahvesi yaptım. Çayınızı da demleyin. Yani karşılıklı sohbettir. Yani niye ayıp olsun onu da anlamıyorum. İşte sonuçta çay veya kahvedir bu. Yani bir yerde böyle karşılıklı sohbet ediyoruz ve dayanamıyorum, bir tane alıyorum arkadaşlar köpüklü kahveden. Değerli arkadaşlar, şimdi <clears throat> aklımızda çok soru var. Borsa ne dedik? Bir tane tweet attım. Şurada yayınlıyorum ben sizlere orada. Bu tweette neydi arkadaşlar? Arkadaşlar on beş günde borsa yüzde yirmi yedi nokta sıfır yedi kazandırdı. on beş günde. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey, şimdi bazı üstadlar üç bin üç yüzlere gösteriyordu, üç bin yedi yüzlere hedef veriyordu. Fakat biz ne demiştik o zaman dört bin dört yüzlerde? Gerçekten rüzgara karşı durabilmek, akıntıya karşı durabilmek, akıntıya karşı kürek çekmek çok zor. Yani borsanın böyle dört bin dokuz yüzlerden dört bin yedi yüzlere, dört bin altı yüzlere, dört bin beş yüzlere düşerken borsada şunlar şunlar olursa bunlardan dolayı yükselecektir ve beş bin iki yüzleri kıracaktır diyebilmek gerçekten yürek istiyor. Çünkü bu lafları söylediğiniz zaman bu lafları karşınızda size yedirmeye hazır bir troll grubu var arkadaşlar. Yani gerçekten yanılabiliriz de, bilemeyebiliriz de, hatalı da olabilir. Ancak tecrübelerime istinaden konuşuyorum ben. Çünkü bu olayları ben daha önce yaşadım. Yaşadığım tecrübelerin aynısı olacak mı? yüzde seksen evet olacaktır. Ancak yüzde yirmi ihtimal de olmayacaktır. Yani ekonomi bilimi mühendislik gibi sıfır ve bir değildir. Yani bir köprü yaparsınız, o köprü ya statiktir ya dinamiktir. Mesela statik olması demek köprü ayakta duruyor demektir. üç tane X, Y, Z düzleminde etki eden kuvvetler sıfır demektir. Eğer köprü dinamik duruma geçerse, yani o X, Y, Z düzleminden bir tanesi sıfır nokta bir fazla olursa o köprü dinamik hale gelir. Dinamik hale gelmesi demek hareketli hale gelir ve yıkılır. Yani mühendislik bu kadar kesin ve nettir. Yaptığınız tünel, yaptığınız köprü, yaptığınız bina ya ayaktadır ya yıkılır. Ancak ekonomi bilimi öyle değildir. Ekonomi bilimi tecrübelerinizi de sizi yanıltabilecek işler de yapabilir. Çünkü ekonomi biliminin içinde sosyoloji vardır, kültür vardır, psikoloji vardır, psikiyatri vardır, toplum bilimi, davranış. İşte bunları kestirmek de zordur ekonomide. Ancak bunları biz söylediğimiz zaman akıntıya kürek çekiyorsunuz ve insanları burada yanıltmamaya çalışıyorsunuz ve ne yapıyoruz? on beş günde yüzde yirmi yedi nokta sıfır yedi para kazandırabiliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi Selçuk Bey, peki bundan sonra borsada küçük yatırımcı ne yapması lazım? Şimdi arkadaşlar ben sağda solda çok okuyorum. İşte şunlar şunlar oldu ama bunlardan dolayı Türkiye kurtulmaz. Türkiye şöyle olur, Türkiye böyle olur. Arkadaşlar bu lakırtıların hepsi iki bin birde de yapıldı. iki bin sekiz krizinde de yapıldı. iki bin on üç Ben Bernanke'nin Party is over dediği zamanda da oldu. iki bin on altı hain darbe girişiminde de oldu. Türkiye, ya düşünebiliyor musunuz? Ortalık bombalanıyordu. Ve burada bir ayda piyasa toparlandı. Ya iç savaş mı çıkacak falan dediğimizden bahsediyorum. iki bin on altının işte o hain darbe girişimi Temmuz ayında. Yani ne olduğunu bilmiyoruz ve borsada ben malda yakalanmışım İş Bankası'nda deli gibi ama bir ayda toparladı. iki bin sekiz teğet geçecek dendi. Teğet geçti ama dünya piyasası çöktü ama altı ay sonra çok güzel bir şekilde yükseldi Türk borsaları. Sorunlarımız yok mu? Var. Bunları kabul ediyorum. Ancak sorunların iki gözünü de böyle kapatırsanız, yani şöyle bir, şu bir bardak kahvenin, ya arkadaş bu boş, hayır bunun yarısı boş yarısı dolu. Dolu tarafı da var, onu da görmek lazım. Peki ne yapmak lazım Selçuk Bey? Yani beş bin altı yüz yirmi yedi puandayız ve on beş günde yüzde yirmi yedi nokta sıfır yedi kazandık. Güzel yükseldi. Yani yüzde otuz bir kazançtan bahsediyorum. Bunu biraz sonra grafikte göreceğiz değerli arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şudur arkadaşlar. Ne diyordum ben size? Yani benim tecrübelerim böyle kısa bir şekilde, hap bir şekilde sizlere özetleyebilmek için açgözlü olmayacağız. Haddimizi bileceğiz. Kademeli olacağız. Sabırlı olacağız. Bunları uyguladığımız zaman pazar, para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bunlardan birini uygulamazsak para kaybediyoruz biz. Şimdi yüzde yirmi yedi on beş günde yükseldiyse ya arkadaş elimizdeki malın belli bir noktasını yüzde on beşini yüzde yirmisini risk algınız her neyse o oranı azaltır veya yükseltirsiniz. Yani eğer çok kısa vadeli paralarla girmişseniz dört bin dört yüzlerde, dört bin beş yüzlerde, beş bin altı yüzlerde, beş bin altı yüz, beş bin yedi yüzler ki beş bin yedi yüz dörttü sanırım o ikili tepenin zirvesi. Kabul ediyorum, buralarda bir realize, realize etmenizde fayda var. Çünkü risk algınız kısadır. Çünkü ikili tepe çalışır mı? beş bin yedi yüz dört oldu. Şimdi tekrar beş bin, yani bir ne kadar beş bin yedi yüz dört arkadaşlar eksi beş bin altı yüz yirmi altıdayız. Bir yetmiş sekiz puanlık yukarı var. Belki bu hafta yani çok kötü bir şeyler beklemiyorum ama yani çünkü haberler, haber akışları da güzel. Bir shortçuları bir daha cezalandırır, böyle yukarıya doğru gider ama zirvelere yakın yerlerdeyiz. Yani bir anda palanın kafası eser de realizasyon yapacağım derse yani yüzde on bir düşüş olabilir. Peki bunun için Selçuk Bey teknik analizi takip etmemiz gerekmiyor mu? Değerli arkadaşlar, elbette yol haritamız teknik analiz. Birçok üstad şunu söylüyor, kabul ediyorum. Trendi takip edeceksin abi. Trendi. Trend, trend yükseliyorsa niye satıyorsun? Bu acemilik. Bu çok kötü. Ya bunu diyorsun da Her insan, bu ekranları izleyen her adam yirmi işini gücünü bırakıyor. Berberi var, kuaförü var, pazarcısı var, taksi şoförü var, dolmuş şoförü var, mühendisi var, avukatı var, doktoru var, profesörü var. Adam ders anlatıyor üniversitede. Oturup da senin her dakika iki saatlik grafiğini izleyecek hali yok ki. Yani düştü mü kaldı mı? Zaten o iki saatlik grafikte iki saat bunu profesyonel adam yapıyor. Yani yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün şöyle ekranı izledi. Aa burada geçti iki saatte oldu. Tak ben bunu burada satayım. Diyemez ki, herkesin bir ayrı profesyonelliği var. Herkes mafya eğilmez olmak zorunda mı? Herkes arbitrajı, teknik analiz. Ama ne yapmak? İşte diyorum küçük yatırımcı olarak buralarda belli bir realizasyonu yapmak lazım. Bu realizasyonu yapıp borçlarımızı ödeyip kredi kartımızı, taksitimizi, evimizin geçindirecek paramızı, üç aylık paramızı kenara koyup ha ondan sonra yükselişe devam ederse kalan elimizdeki miktarla kazanmamız lazım. Aç gözlü olmamamız lazım. beş bin yedi yüz dörde gidemez mi? Gidebilir. Pazartesi de gidebilir. Haber akışları da iyi. Teknik analiz ne diyor? Trend ne diyor? Trend devam diyor. Trend devam diyor. Teknik analiz bozulmuyor. Devam. Ha orada stop mu koyarsın, koymaz mısın onu bilemiyorum. Bazı arkadaşlar stop nasıl konulur falan diyor ya. Onu da anlatırız stop nasıl konulduğunu. Yani o yüzden ben buralarda eğer risk algınız kısa vadeli paralarla girdiyseniz kar cebe yakışır diyorum. Bir miktar para kalır. Kimisi yüzde ellisini satar, yüzde ellisine bakar. Kimisi yüzde yirmisini satar. Kimisi çok uzun vadelidir, yüzde onunu satar, yüzde doksanını tutar. O, o tamamen sizin şey. Ancak buralarda belli bir miktarda realizasyon, yani on beş günde yüzde otuz para kazanmışsanız buralarda bir realizasyon yaptığınızda ve buradan yukarıya devam ederse kimse size demez ki ya arkadaş ne alık adamsın ya. Yukarıya gidiyor sen niye sattın malını demez. Çünkü yüzde otuz kazanmışsın zaten. Sizin içinizde bazıları vardır on yıldır çok dip fiyatlardan almıştır. Çok düşük fiyatlardan almıştır. Piyasa geri çekilse bile hiç onun umurunda olmaz. Mesela bu adam hiç mal satmasına bile gerek yoktur. Tamamen işte bunları bilemediğimizden dolayı, herkesin risk algısı bilemediği, burada yüz binin üzerinde adam beni dinlediğinden dolayı bir şey diyemiyoruz. Benim risk algım nedir? Ben dört aylık paramı kenara koyarım, ailemi geçindiririm, kredi kartlarımı, kartlarımı, borçlarımı, bankalardan çekmiş olduğum kredileri ödeyebilecek nakitimi el, ele geçiririm, ele koyarım. Çocuklarımın okul taksitlerini, mutfak masraflarını, faturalarımı koyacak ve yedek akçelerimi bir kenara koyarım. Kalan parayı tutarım, yukarı giderse de e, iyi, daha çok kazanırım, Allah bereket versin derim. Şimdi arkadaşlar bir grafiklere bakalım. Grafiklerde neredeyiz? Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın şurada beş bin yedi yüz dört var. Şimdi buralarda bir zorlanıyor gibiydi. Belki buralarda bir kar satışı gelebilir. Yani takip etmemiz gereken yer beş bin dört yüz altıdır arkadaşlar. beş bin dört yüz altı ve beş bin yedi yüz dört. beş bin yedi yüz dört nerelerden geliyor? Şöyle günlük grafik alalım. Günlük grafikten baktığımızda nereden geliyor? Buradan geliyor. Yani üç Ocak iki bin yirmi üç Salı gününden itibaren yapmış olduğumuz bir zirve. Peki şu an zirvelere yakın yerlerde. Mesela buralarda ikili tepe çalışır mı? Şimdi ikili tepe formasyonu hoş bir formasyon değildir arkadaşlar. Baktığımızda ikili Tepe formasyonu diyelim, hemen görelim. İkili te- ama bu çalışır mı çalışmaz mı onu bilemiyoruz. Bakın şu ikili tepe formasyonlarına bir tane örnektir. Şu ikili tepe formasyonlarına örnektir. Bu da ikili tepe formasyonlarına bir örnektir. Şimdi burada bir tepe olur, burada bir tepe olur. Yani o yüzden bu riskleri bilemiyoruz yani tam olarak. Şimdi iki saatliğe baktığımızda arkadaşlar nerelere stop loss koymamız lazım onları görelim. Şimdi şuraya baktığımızda şuraya hemen biraz daha zoomlayalım. Şimdi şu iki saatlikteki hareketli ortalamaya baktığımızda onun üzerindeyiz. Şu an teknik sinyallerimiz iyi. Süper trendimiz de iyidir. Nereye şey koymamız lazım? Ben mesela eğer kısa vadeli şuralarda bir yerlerde almışsam, yani dört bin dokuz yüzlerde, dört bin beş binler civarında maliyet açmışsam arkadaşlar, ben beş bin dört yüz altıya işin açıkçası stopumu koyarım. beş bin dört yüz altıya. Ancak beş bin dört yüz altının altına inip burada, çünkü pala sizin koymuş olduğunuz stopları görüyor. Yani ben de pala olsam ve benim elimde para olsa ve yukarıya vuracak olsam insanları korkuturum. Buradan beş bin dört yüz altıya şöyle bir beş bin üç yüz elliye doğru getirir. Burada stopları patlatırım. İnsanların elinden mal alır, hop yukarıya doğru giderim. O yüzden arkadaşlar, ha buradan sonra şimdi beş bin dört yüz altıya geldiğinizde şurada küçük bir sat sinyali yanar. Sat sinyali yandığından dolayı da aşağıya doğru iner. Ancak her şey yüzde yüz doğru olmaz. Yani burada stopu koyarsanız da aşağıya doğru şuralara beş bin yüz doksan ikilere doğru giderse de düşerken de kazanmış olursunuz. Değerli arkadaşlar, o yüzden borsa işi biraz karışıktır. Çünkü herkesin risk algısı, beklentileri ne olacağını bilmek zordur. Ancak biz ne diyorduk? Bir, Mehmet Şimşek Merkez e, Hazine ve Maliye Bakanı olursa. İkincisi, rasyonel akılcı politikalarla tam bakanlığı devralırken güzel şeyler söylerse yatırımcıya, bunu da söyledi. Üç, Hafize Gaye Erkan Merkez Bankası Başkanı olursa ki o da görevi devraldı. O da gayet iyi oldu. Yani şu an için her şey güzel gidiyor. Ancak bunları bizim borsamız satın aldı mı? Aldı arkadaşlar. Yani on beş günde yüzde yirmi yedi yükselme ne demek? İşte bu söylediğimiz şeyleri satın aldı. Peki bundan sonra neyi bekler piyasa? Arkadaşlar piyasa bundan sonra yirmi iki Haziran'da güçlü bir faiz artışını bekler. Güçlü bir faiz artışı gelirse siz merak etmeyin. T L değerlenir. E, borsalar için de olumsuz olmaz, olumlu olur. Şimdi bazı sorular geliyor. Kripto paralar neden düştü? Kripto paralar neden düştü diye. Arkadaşlar kripto paraları ayrı bir günde, ayrı bir zamanda işleriz. Şimdilik bunlar kalsın. Fazla da vaktinizi almayalım. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi pazarlar diliyorum.